Sevgili hemşehrilerim, bugünkü videomuzun konusu 2V. 2V ne diyeceksiniz? Bir tanesi vefa, bir tanesi vizyon. 31 Mart yerel seçimleriyle 2V'nin yani vefa ve vizyonun ne alakası var diyeceksiniz. İlk 3 videomuzda önemli konulara değinmeye çalıştık. Çok daha önemlilerine değineceğiz ama tansiyonunu yükselttiğimiz arkadaşların tansiyonu birazcık şöyle aşağıya gelsin. O zamana kadar yine bir nebze nabızları ve tansiyonlarını arttıracak konulardan bahsedeceğim bu 2V içerisinde. Şimdi Marmara Adaları Marmara bölgesinde ve Türkiye'de önemli bir vizyona, o kadar önemli bir vizyona sahip ki bu yaklaşık 50 yıl öncesine ve 30 yıl öncesine dayanan tarihi bir takım olaylarla açıklanabilecek bir durum. Yıl 1972. Stockholm'de Dünya Çevre Konferansı toplanıyor. Yani çevre kirliliğine karşı Uluslararası Birleşmiş Milletler'in düzenlediği bir toplantı. O dönemde bundan yaklaşık 50 yıl önce Marmara Adası'nın vizyonunu bugünlere kadar taşıyacak ve uluslararası vizyonla birleştirebilecek çok değerli, benim de üzerinde emeğinin olduğu çok değerli bir ağabeyim, Türkiye'nin önemli belediyecilerinden bir tanesi Ahmet ENÖN. 1972 yılında aynı yıllarda Marmara Adası Belediyesi, Marmara Belediyesi kuruluyor ve bundan 50 yıl önceki vizyona bakın ki Marmara Belediyesi'nin kurulduğu yıllarda Marmara bölgesindeki belediyelerin, yani Marmara Denizi'nde kıyı belediyelerin ortak sorunlarının olduğu, olabileceği Ahmet ENÖN ağabeyimiz tarafından, Marmara Adası'nın ilk belediye başkanı tarafından tespit ediliyor. Bölgedeki tüm belediyeler örgütlenmeye çalışılıyor ve bir yıl gibi kısa bir zaman içerisinde o günün koşullarında 45 belediye bir araya getirilerek Marmara Boğazlar ve Belediyeler Birliği kuruluyor. Şu an hala devam etmekte olan Türkiye'nin en önemli birliklerinden bir tanesi. Bu çok önemli bir vizyon. Çok değerli bir vizyon ve Marmara ve Boğazlar Belediyeler Birliği kurulduktan sonra ilk başkanlığını da Ahmet ENÖN ağabeyimiz yapıyor. Aradan epeyce bir yıl geçiyor. Bundan tam 30 yıl kadar önce yine Marmara'nın çok önemli ve çok değerli belediye başkanlarından Marmara'ya emeği olan, Marmara bölgesi ölçeğinde vizyonu olan çok önemli belediye başkanlarımızdan bir tanesi. Benim de yanında belediye meclis üyesi ve belediye başkanı olmaktan onur duyduğum Halil Rüştü Kırık döneminde benim tavsiyelerimle, benim fikir önderliğimle Türkiye'nin ada belediyelerinin sorunlarının anakaradan farklı olduğu tespit ediliyor. Kendisi Allah rahmet eylesin bana sahip çıkıyor, düşüncemize sahip çıkıyor ve 1996 senesinde Türkiye'de de ilk, dünyada da ilk Türkiye Ada Belediyeler Birliği kuruluyor ve birlik başkanı yine Marmara Adası Belediye Başkanı, bu sefer Halil Rüştü Kırık. Naçizane ben de kurucu Genel Sekreterliği görevini üstleniyorum. Aynı zamanda Ahmet abimin kurmuş olduğu, Halil abimin de görev yapmama vesile olduğu Marmara ve Boğazlar Belediyeler Birliği'nde de o dönem birlik meclis üyeliği ve birlik encümeni üyeliği yapma onuruna ve şerefine nail oluyorum. Bunları niye anlattım? Bakın 50 sene öncesinden Ahmet Enön'den bahsettim. 30 sene öncesinden Halil Kırık'tan bahsettim. Bunlar vizyon göstergeleriydi. Dünyada ve Türkiye'de az rastlanacak, eşine benzerine az rastlanacak vizyon örnekleriydi. Bu kadarcık küçücük bir ilçeden, denizin ortasındaki bir yerden Marmara bölgesi ölçeğine, Türkiye ölçeğine, hatta uluslararası ölçeğe uzanabilecek bir vizyonu ortaya koyabilecek bir yerde yaşıyoruz. Hemen ilave edeyim. Halil Rüştü Kırık abimizle kurduğumuz Türkiye Ada Belediyeler Birliği 1996'da yapılan Birleşmiş Milletler'in Türkiye'de İstanbul'da yaptığı Habitat toplantısında Türkiye'yi uluslararası camiada, yani Birleşmiş Milletler nezdinde temsil eden 3 yerel yönetim birliğinden bir tanesiydi. Bir tanesi Türkiye Belediyeler Birliği, bir tanesi Marmara Adası merkezli kurulmuş Marmara Belediyeler Birliği, bir tanesi de 30 yıl sonra yine 20 yıl sonra tekrar Marmara Adası'nda kurulmuş Türkiye Ada Belediyeler Birliği'ydi. Şimdikilere bakıyorsunuz. Süleyman Aksoy'a bakıyorsunuz. Bugün Marmara Belediye Başkanlığı görevini götürüyor. Vizyon olarak çıkabildiği ve gidebildiği tek yer buradan Balıkesir. Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olabiliyor. Ve işte çok başarılı sonuçlar elde ettiği, bunu kinayeli bir şekilde tırnak içinde söylüyorum, Ulaşım Komisyonu'nun başına geçebiliyor. Bir tanesinin vizyonu 50 sene önceki Ahmet Enön'ün vizyonu bölge çapına, Türkiye çapına ulaşıyor. 30 sene önceki Halil Rüştü Kırık'ın vizyonu bizlerin de katkısıyla Birleşmiş Milletler'e kadar uzanabiliyor.
Ama Süleyman Aksoy'un vizyonu buradan Balıkesir'e kadar ancak gidebiliyor. İşte bu bir iki tane V'nin bir tanesi. Biraz abisinden örnek alsın. Bakın Yücel Yılmaz şu an bugün itibariyle Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı. Biraz Balıkesir'den dışarıya çıkarmaya çalışın Marmara'yı. Bölgeye çıkartın. Türkiye geneline çıkartın. Marmara Adası konumu itibariyle, stratejik konumu itibariyle, değerleri itibariyle kendi içine sığmayacak. Marmara bölgesinde, Türkiye'de ve uluslararası alanda her yönde, her alanda, her sektörde parmakla gösterilebilecek bir değere sahip olmalı. Ama siz daha buradan Balıkesir'e kadar gidebiliyorsunuz. Geçmişinizdeki belediye başkanlarından örnek alın ve onlara vefa gösterin. Evet, Marmara Adaları'na hizmet etmiş Saraylar'dan başlayalım. Güner abimizin ismi Allah rahmet eylesin bir parka verildi. Güzel. Ondan sonra Şakircan abimizin ismi bir bulvara verildi. Güzel. Recep Gülmüş abimizin ismi bir parka, Kole burnundaki parkımıza verildi. Bu da güzel. Ama Marmara Adaları'na uluslararası vizyon kazandırmış. 50 sene önce Marmara Belediyeler Birliği'ni kurmuş ve Marmara Belediyesi'ni kurmuş Ahmet Enön'ün Marmara'nın bir caddesinde, bırakın caddeyi, bir sokağında isminin olmaması sizin utancınızdır. Aynı şekilde Marmara Adaları'na çok önemli hizmetler vermiş, çok önemli katkıları olmuş. Halil Rüştü Kırık'ın Marmara Adası'nda bir caddede veya bir sokakta isminin olmaması vefasızlıktır. İşte iki vefadan bir tanesi sizde olmayan vizyon, iki vefadan ikincisi de sizde olmayan, iki V'den ikincisi de sizde olmayan vefa. İlk işimiz, ilk meclis toplantımızda Marmara'nın caddelerinden bir tanesine Ahmet ENÖN Caddesi, bir tanesine Halil Kırık Caddesi ismini vermek olacaktır. Geleceğine sahip çıkamayan, geleceği hiçbir şekilde oluşturma şansına sahip değildir. Hepinize iyi akşamlar, iyi iftarlar diliyorum.